Kırmızı bir elbise, orospu parfümü üstünden eksik kalmasın yalancı gülün. Batınca dümen değil sen yanınca üzül. Bütün közler yanınca güzel olur. Sönünce sonunda aynı boka gider yolu. Mozaik çiçek bahçesi kenevir dolu. Kanadıkça içersin yaralarına merhem olur. Bahtını açan arkadaşın cenabeti mutabık yolu. Kanatır kanadını iyileşemezsin. Serseri sokakta tek serseri değilsin. Beğenmişlikler eskide kalır sen artık sen değilsin. Dene başar yine devam keke yine sar başı tekrar. Dene başar yine devam keke yine sar başı tekrar yine başı tekrar. Denemekle bitmedi bilekler kesilmekten usanmadı. Küçük çocuk 18 yaşında nasıl yaşadığımı sormadım. Bu bok dolu hayat niye bu kadar zor olmalı? Galiba birilerinin cebine para koymalı. Hayat iki kurşun gerisi yalanı. Televizyon TV yalan çevir kumanda kanalı. Bu hayat maçında 1-0 ekside başladım.